Hadi bismillah.
Beyler başladınız mı? Tamam hadi devam edelim. Yayladağımızın evet.
Aynen.
Bunu tütünlü kurutun için.
Yayladağı'nda bugün bu etkinliği yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün burada Yayladağ'ımızın ürünlerini tanıtıyoruz aslında yaptığımız etkinliklerde. Neler yaptık? Tütün düzme yarışması yaptık. Yöresel karateki güzellik yarışmasını yaptık. Festivalimizin adını Yayladağı Belediyesi Çilek Festivali olarak koymuştuk. Burada çileğe de vurgu yapmak istedik. Malumunuz 2 yıldır korona hastalığından kaynaklı, Covid sürecinden kaynaklı etkinlik de yapılmamıştı. İlçe halkımız da, vatandaşlarımızın da bu konuya ihtiyaçları vardı. Bugün etkinliği yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Evet, Çilek Festivalimize katılamayanlar buradan izleyebilirler. Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Önümüzdeki yılın birincisi olur yani. Muhtemelen. Maşallah.
Evet, tebrik ediyoruz. Maşallah.
Maşallah.
Hepsi birbirinden güzel. Aynen. Hadi bakalım. Evet.
Tamam.
Evet, tebrik ediyorum.
Gel abla. Hayırlı olsun. Tebrik ediyorum. Sabahat Özgürsoy.
Potansiyelini tarihsel zenginliğinden, dağlarından, yeşilinden, yiğit insanlarından alan Yayladağ'ımızda bugün 20. Aba Güreşi ve Kültür Sanat Festivalimizin Çilek Festivali bölümündeyiz. Yayladağ'ın her mahallesinden gelen değerli ablalarımız, kardeşlerimiz, gençlerimizle birlikte çileğin gerçekten Yayladağ'ın olmazsa olmaz ürünü olan ve devletimizin büyük katkılarıyla bugünlere gelen, artık üretimde önemli bir yer edindiğimiz ve artık ihracatta da önemli bir katkı değer sunan hem şehrimize hem ilimize hem ülkemize bu ürünün Daha çok gelişmesi için, daha çok tanıtılması için böyle bir şey düşündük Sayın Belediye Başkanımızla birlikte. Şehrimizde büyük bir heyecan yarattı, birliktelik, beraberlik yarattı bu etkinlik. Çiftçilerimiz buna sahip çıktı. Gerçekten Yayladağlı çiftçilerimiz de buna sahip çıktı. Üretime büyük katkı sundular ve bu noktaya getirdiler. Bu noktadan sonra da bizler de elimizden geldiğince gerek belediye başkanımız, gerek tüm kurumlarımız, ilçe tarım müdürlüğümüz hep birlikte el birliğiyle bu ürünün daha çok gelişmesi için elimizden gelen katkıyı sağlamaya devam edeceğiz.
Üzere sahneye davet ediyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz günlerde Sakarya'da bir Türkiye şampiyonası vardı.
Veli. Uyudaşa gül beyazlayan şiyo. Ah ah. Nanca pişmiş vardı bacım. Toplayın.
Canım nasıl dilini bu aykırı şillini bırakıp da giden.